Bak lan buraya. Bak lan bu yönüne. Aman aga sen duvar dibine mi sinmişsin?
Bloody fast, me the car. Told to the killer, say watch the clock. Three bodies in the trunk to the bottom my rat. Two lines of the boat got me so high.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Barkodbey kanalınız yepyeni çok güzel bir video ile karşınızdayız abi. Karşınızda dansı ile meşhur olan Darius abi. Evet abi, Darius'u ne yapacağız? Ormandayız. Oyuna girerken arkadaşlar e, free win aldınız falan yazıyorlar. Bakın bunu koyacağım kapı arkadaşlar. Free win aldıkları yok. Darius orman çok güçlü arkadaşlar. İki item. Birisi hız kesen, diğeri ölü adamın zırhı. Ölü adamın zırhına gelen buff'la beraber yeni metada artık orman yaratıklarına da vuruyoruz. Ekstradan altındaki gün ateşi pelerini gibi şey olan arkadaşlar e, şeyimiz, eşyamız. Şimdi bunları açıkladık. Şimdi diğer bilgilendirmelere geçelim arkadaşlar. Ekrana koydum Instagram arkadaşlar. Instagram önemli. Instagram'ı takip edin. Videoyu shorts'lu ve e, reklamlardan gören kardeşim, shortslardan ve reklamlardan gören kardeşim. Videoyu beğendiyse bir abone olup bir de beğenirseniz sevinirim. Abonelik önemli çünkü neden? Abonelik niye önemli abi? beş yüz abonede bin üç yüz elli R P çekilişini YouTube'da canlı yayında sizlere vereceğim arkadaşlar. E, canlı yayını açacağım. Gelen arkadaşlar orada beni takip eden, abone olmuş arkadaşlara vereceğim. Hafta sonu yapacağım bunu. Ben gelemem edemem deme. Güzel bir saat yapacağım. Aynı şekilde Instagram'da arkadaşlar bin takipçi olduğu zaman, ama o sayısı farklı. bin takipçi olduğu zaman arkadaşlar onu da aynı şekilde yapacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Darius orman olur mu? Olur arkadaşlar. Biz Lololay ekibiyken Gnar A D C yapıyorduk abi. Hatırlayın. Hatırlayanlar vardır. Bir eskiye mağazaya gidenler. Eskiden bizi izleyen arkadaşlar varsa. Darius orman neden olmasın abi? Deli gibi. Şu hız kesen alıyorsun abi. Bir de hayalet girdim. Göreceksiniz arkadaşlar. Ürünleri de ekrana büyüttüm abi. Hayalet aldık. Hız keseni alacağız. İlk başlarda hayaletle koşturacağız. Bir de gün ateşini alacağız arkadaşlar. Bir de üstüne eğer çok öne geçersem yoğum alacağım arkadaşlar. Yoğum aldıktan sonra zaten bu karakter bir değişik bir karaktere biniyor arkadaşlar. Ya bir, bir değişiyor bu karakter. Tamam, W elimize patladı. Neyse.
Senin kafanı sikeyim.
Şuradan kuşlara gidelim arkadaşlar. Dönmeniz gereken orman camp böyle oluyor. Mavi geliyorsunuz. Grom. Buradan kurtlar. Hemen buradan kuşlara geliyorsunuz arkadaşlar. Güzel bir şekilde burayı döndükten sonra red. Red'den sonra bir gank deneyeceğim. Denk nereye deneriz? Büyük ihtimalle Varus'u deneyeceğim. Varus'taki arkadaşlar beni görünce Varus aldı herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam. Aynen. Gel bakalım. Bak kanka geldiğimi gösteriyorum sana bak.
Bak lan buraya. Bak lan bu yönüne. Aman aga sen duvar dibine mi sinmişsin?
Bak geldiğimi gösterdim acı. Geldim. Geldim. Gel buraya.
Tamam. Öldü kanka. Tamam. Olayımız bu arkadaşlar. Gördünüz mü? Çok güzel bir şekilde geldik. Şimdi buradan da bir güzel şekilde arkadaşlar alacağız. Çoluk çocuk aynen çoluk çocukla oynuyorum falan filan. Garip şeyler devam ediyor. Ben bu adamı bir daha keseceğim kanka. <clears throat> Biraz da sonra çıldırtma oldu herhalde. Tanımıyorum bu arada arkadaşlar. Tek başıma girdim. Normalde çıldırtma videolarını biliyorsunuz. Yiğit'le çekiyoruz abi. Kanka bak. Burayı kestim. Burada bekliyorum bak. Bak seni sana geleceğim tamam mı bak. O adamın flash'ını arttır. Aha. Geldim. Gel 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 gel. Gel bana doğru gel bana. Hadi bir tane daha. Gel buraya. Gel buraya bir tane. Sen bir öl bakalım. Sen gittin. Tamam güzel. Güzel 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 güzel. Tamam Kenç niye my bait dedin kanka, mid'e döndüm ben oradan. Base'e attık arkadaşlar. Şimdi hız kesen nerede abi? Hız kesen gel. Hız kesen. Abi direkt mükemmel bir şekilde başladık. Bir tane de çizme aldım abi. Gidelim şuradan Gromp'a. Buradan var ya bota da bir oyun oynarım ben. Şimdi oraya bir gank geldiyse ben de buraya geliyorum. Geldim geldim geldim. Gel buraya. Tamam geldi. Bu da geldi. Tamam vur ona bir tane daha. Oğlum. Ona bir tut lan. Onu bir tut lan. Oğlum bana vuruyor. Vay. Vay arkadaşlar. Bu, bunun da böyle bir sıkıntısı var ya aslında. Kanka ona ben var ya. Tamam devam. Off. Bir tane de ben vuracağım. Oğlum Allah kahretmesin ya. Kanka ben şu an dön şey yapmayacağım arkadaşlar. Bıraktım. <clears throat> Leon'un sıfır üç olmuş. Konuşuyor. Şöyle biraz da takıma biraz sataşalım arkadaşlar. Hep karşı takıma sataşacak diye bir şey yok ya. Ben bir altı level olayım. Şöyle bir tane daha vurdum. Oğlum o ultiyi de atamadın. O adam sana karşı ne kadar rahat oynayacak biliyor musun? Geldim. Tamam. Öldü. Öldü. Devam. Devam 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 devam. Gel bakayım seni bir keseyim ben gel. Gel buraya gel.
Öldü arkadaşlar. Bu da gitti abi. Güzel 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 güzel. Kanka onu onu. Kanka bak bak bak. Bak bu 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 olmaz. Bak buna bir hareket. Şimdi şu top lane'i bir de ben oynayayım kanka, değil mi? Burada bir totem vardı. Gel. Bak bak oğlum bak. Lan oğlum çocuk sen ne değişik bir adamsın ya. Harbi. Ya var ya. Oğlum. Adam senden çıkmıyor. Çıkmıyor amına kodumun oğlu. Sen neden hala ileridesin? Anlatsana bana. Hemen şunu kestik. Kanka bir ejder alabilir miyiz diye bir deneyelim bakalım. Orada birileri var. Hadi be, çekemedim ki adamı. Geldim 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 gel. Gel buraya. Gel buraya gel gel. Ah ulan biri geldi. Çıktık arkadaşlar buradan. Çıktık çıktık çıktık, biri öldü kanka. Smolder gitti. Bura sıkıntı oldu arkadaşlar. Kanka yapma onu ya. Onu yapma ya. Bu da gitti arkadaşlar ama burası bir sıkıntı mı olur acaba? Çok uzaktan dürtüler abi. Burada bir sıkıntımız var. Burayı sattım ya. Buraya da bir tane totem attım. Bir dakika sonra çarpım geliyor. Ekstra goldlar önemli abi. Oğlum dur. Var ya neler yaparız ona. Tamam öldü. Ölmeyeceğim. Evet. Güzel bir planlama yaptık arkadaşlar. Yapma be oğlum. Niye be? Oğlum onu yaparsan kırar o senin kafanı. Seni de keser bu arada. Neyse. Gold'unu aldık. Yani, yani neden aldın ki? Buradan iktirir mi? İktirmedi. İktiriyor mu? Hala iktirmiyor diye yorumluyorum arkadaşlar.
Tamam, burayı da ittirdik. Kaçtı. Hmm. Gel bakayım buraya. Tutun tut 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 tut. Geldim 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 geldim. Tamam, ultisi yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şuraya da bir totem. Tamam, aldık arkadaşlar. Hemen alalım arkadaşlar. Alabildiğimiz kadar gold ve gün ateşi biter abi. Çıkman lazım Leona. Sen ne yapıyorsun tek başına burada ya? Bıraktı herhalde seni. Şimdi şuradan hemen olabildiğince arkadaşlar alalım. Sen ne yapıyorsun? Tamam. Kanka burada ne var bakayım. Şimdi şuraya bir E açtık arkadaşlar. Buradan şu arkadaş gitmediyse scuttle almamız lazım. Aha burada. Aha. Aldım. Scuttle'ımızı da aldık. Geldim. Onu da geldim. Geldim. Ona geldim kardeşim. Geldim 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 geldim. Geldim. Gitti arkadaşlar. Bu adam da gitti abi. Güzel. Syndra kaç oldu? Aha oradan da Varus gitti abi. Mükemmel ya. Mükemmel ya. Şimdi şuraya da bir tane totem. Şuradan ne var ne yok bir görelim abi. Adamın ormana da bir dalalım arkadaşlar. Buradayım. Burada bekliyorum kanki. Geleni keseceğiz. Sıkıntı yok. Kes orayı, kes orayı. Kes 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 kes. Aha geldim. Aha geldim. Bir, bir tane daha bir vuraydık ona. Bir, bir tane daha vuraydık ona. beş stack olacaktı. Neyse sıkıntı yok. Kanka sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Neyse geri döndüm. Ah ulan bir çeksem onu. Şöyle güzel bir dodge attık. Tut onu, tut onu. Gel bakayım, çık. Çık içinden, çık. Çık içinden lan, promosyon seni. Of, kafasını yardım. O gold bana lazımdı arkadaşlar. Şimdi bunu da kestik arkadaşlar. Burada bir totem var. Kanka yedi saniye sonra geliyor. bin iki yüz vuruyorum ama dört kişi oradalar. Güzel. Hemen ejderimizi de iki yaptık arkadaşlar buradan. Alacağız ya, oyunu alacağız. Sıkıntı yok. Şunu da aldık abi. Of. Çok güzel bir şekilde. Şimdi kanka bir de kule geldi. Of of. Burada ihtiyacımız var. Kanka şuraya bir tane totem atmam lazım. O adamlar zaten totemsiz oynuyor. Bir tane kule verdik. Aha. Aha aha. Gel buraya gel. Gel. Burada, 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 burada. Tut, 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 tutun.
Tamam gitti. Olay bu arkadaşlar. Flash'ı da yok arkadaşın. Geldim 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 geldim. Gel lan buraya. Tut onu. Olay bu arkadaşlar. F F M F yok abi gel. Oy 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 oy. Devam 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 devam. Size mükemmel bir video geliyor arkadaşlar. Saçma salak hareketler yapabilirler ama oğlum ne baronmuş ya. Ulan bu kadar baron sevdalısını ben ilk defa görüyorum ha böyle olay. Hemen aldık baronu da cebe. Tamam gitti. Atın base'inize. Ben döndüm arkadaşlar buraya doğru. Bakalım burada. Gel buraya. Ah ulan bu ulti atsaydım ona. Devam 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 devam. Oğlum devam devam. Öldü. Öldü. Güzel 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 güzel. Gel buraya. Bir gel buraya gel buraya. Buraya beyler buraya beyler buraya. Ah ulan bir çekeydim seni. Buna sıkıntı şeyler çıkarttık arkadaşlar. yedi kere kesmişler. Bak taşıyacak adam diyor. Hmm. Geldik arkadaşlar. Bir de bunu keseceğiz. Buradan kese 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 devam abi. Neyse şuraya bir totem. Ah ulan ah ulan. Herkes base attı gitti ya la. Neyse ya. Halledeceğiz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Kazandık zaten oyunu. Tak üçte üç. Devam arkadaşlar. Devam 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 devam. Gel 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 gel. Gel bakalım gel. Olayımız bu abi ya. Gel buraya. Ah ulan. Can ver bana. Tamam. Oy flash'a bak. Tamam gitti. Kutlu yas var kanka bende. Kutlu yas var. Satarsın.
Tut şunu tut. Şunu tut şunu. Tamam. Tut biraz. Devrede ve oyun bitti arkadaşlar. Oyun bu kadar basit. Kanala hala abone değilseniz abone olma şansınız var arkadaşlar. Bu oyunu kazanacağız dediysek kazanırız. yirmi sekiz dakikada güzel basit bir oyun. Tamam. Vurun kanka, bitti oyun zaten. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.